Dua buyurun da şu biraz hazım sorunum var, midemin hazım sorunu, bir de bu şişmanlamayan. Biraz daha zayıflayayım, böyle biraz sıhhatli yaşayayım. Ben bunda bu saatten sonra elden ayaktan düşmeyeyim diye. Ona dua istiyorum. Çünkü zor. Hizmet etmeyeceksek de insanlara yük olmayalım. Bu da beni üzüyor, korkutuyor şu anda. Fakat işte bu şeker hastalığımızı şey demiyoruz. Biraz yemeğimizi dengeleyemediğimizden sizin gibi sıhhatli yaşayamayacağız gibi gözüküyor. Öyle yaşayamadık zaten de. Dua buyurursanız bir himmet, bir dua buyurursanız Mevla sizi kırmaz.
Estağfurullah.
Hem de biz de seferiyiz, onun için dua tutar inşallah bize.
Evet. Rabbimiz Teala Hazretleri bize, size,
Allahümme amin Allah.
Amin.
hasreten size hayırlı şifalar ihsan etsin.
Salli aleyhi. Allahümme amin.
Amin.
Sağlık, afiyet içinde hayırlı
Amin.
Amin.
bereketli ömürler versin.
Amin Allahümme amin.
Rabbimiz dünyevi uhrevi bütün kötülüklerden maddi manevi korusun Rabbimiz.
Allah. Amin. Amin.
Amin.
Salli ala ve ala alihi ve sellem. Amin.